Ukrayna'nın başkenti Kiev'den herkese merhaba. Gazeteci yazar Deniz Berktay'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün 4 Nisan 2024 Perşembe günü ve Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş yine bütün şiddetiyle devam ediyor. Ve şimdi hem sahada neler oluyor hem de diplomasi cephesinde neler oluyor, bunları konuşacağız sizinle. Fakat onun öncesinde bu kanalı yeni keşfedenler için, kanala yeni abone olanlar için ben yine bir kitap tavsiyesinde bulunmak istiyorum. Ukrayna nedir? Ukraynalılar kimdir? Ve bugünlere bu savaşa nasıl gelindi? Rusya ile Ukrayna arasındaki bu çatışma nedir? Ve diğer boyutuyla da Rusya ile Batı arasındaki çatışma nedir? Çünkü bu savaşın iki ayrı boyutu var. İşte bütün bunları anlatan Türkçe en geniş kapsamlı bir eser olan kitabımı ben ilgililere tavsiye ediyorum. Ukrayna Dünyanın Siyasi Fay Hattı, Ukrayna'nın Dünü ve Bugünü kitabın adı ve kitabın ön sözünde benim üniversiteden hocam İlber Ortaylı yazdı. Bu kitabı Cumhuriyet Yayınları'ndan bulabilirsiniz. Bu arada değerli izleyenler, benim bu kitabım ikinci baskısını yaptı geçtiğimiz günlerde. Yani piyasaya çıkışından 7 ay kadar sonra ikinci baskısını yaptı. Ve ben kitaba ilgi gösteren herkese çok teşekkür ediyorum. Ve bu kitabı internette nereden bulabilirsiniz, nereden sipariş edebilirsiniz? Onun linkini de videonun altında yorumlar kısmında sizinle paylaşacağım birazdan. Onun dışında değerli izleyenler, şimdi Ukrayna basınına yine baktığımız zaman çeşitli haberler görüyoruz. Birincisi genelde şeyi soruyorlar, işte hani Ukrayna'da Trump'ın seçilme ihtimaline, Amerika'daki Cumhurbaşkanlığı seçimlerini Trump'ın kazanma ihtimaline Ukrayna'da nasıl bakılıyor diye Ukrayna basınından şöyle göstereceğimiz bir başlık zaten meseleyi kısa ve öz olarak anlatır. Storm nadvigayetsa, yani fırtına yaklaşıyor. Trump'ın seçimleri kazanma ihtimali konusunda Ukrayna basınının bakışı bu. Yani Ukrayna'da savaşı destekleyen, savaşa devam diyen kesimler Trump'ın kazanma ihtimalinden epey çekiniyor. Onun dışında yine Ukrayna Moloda gazetesinin bugünkü yeni sayısına baktığımız zaman burada şeye baktığımızda gazetenin ikinci sayfasına şurada Ukrayna açısından moral verici bir haber görüyoruz. Ukrayna İHA'larının nasıl Rus tank hücumunu püskürttüğünü anlatıyor. Ruslar doğuda bir noktada cepheyi yarmak için 36 tank ve 12 adet zırhlı araç kullanmışlar. Fakat Ukrayna İHA'larının başarılı saldırısı sonucunda, yani önceden yaptığı saldırı sonucunda Ruslar 12 tank ve 8 adet zırhlı araç bırakarak geri çekilmiş. Bu Ukrayna'ya moral veren bir haber. Fakat onun yanında hemen yanı başında sayfanın manşet haberine baktığımız zaman bu pek Ukrayna ordusu açısından moral verici bir haber değil. Haberin başlığı Rus ruleti ve haberin konusu da Ukrayna'da son dönemlerde özellikle internet üzerinden kumar bağımlılığının giderek arttığı anlatılıyor ve Ukrayna ordusunda da bu şekilde online internet üzerinden kumar bağımlılığının giderek arttığı ve bunun Ukrayna ordusuna büyük zararlar verdiği bildiriliyor haberde. Ve haberde yine şöyle bir olaydan bahsediliyor.
Ukrayna ordusuna mensup bir asker Ukrayna Cumhurbaşkanlığı sitesine bir kanun teklifinde bulunmuş ve orada Ukrayna'da savaş döneminde askerlerin online kumar oynamasının tamamen yasaklanmasını savunan bir önerge yazmış ve bu yazdığı dilekçeye kısa sürede 26 bin kişi destek vermiş. Ve Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski de açıklamada bulunmuş. Bu konuda biz devlet olarak en kısa sürede gereken yasal adımları atacağız diye. Yani gerekli yasaları kabul edeceğiz anlamında bir açıklamada bulunmuş Volodymyr Zelenski ve haberde şöyle şundan bahsediliyor. Cephede bulunan askerler yani pek çoğu 2 yıldan fazla zamandan beri savaşta bulunuyor ve onun da yarattığı psikolojik sıkıntının da bir sonucu olarak askerlerden pek çoğu böyle online şekilde kumara başlamış durumda. Ayrıca bazı kumar siteleri de Ukrayna ordusuna yardım logoları falan kullanıyorlar ve bazı gönüllü kuruluşlarla da işbirliği yapıyorlar. Bakın işte biz topladığımız paranın bir kısmını şeye bağışlıyoruz, Ukrayna ordusuna bağışlıyoruz diye. Fakat bu askerin yasa teklifinde şöyle bir şey geçiyor. Hem askerleri kumar yasaklansın hem de ayrıca bu kumar siteleri Ukrayna ordusunun armasını, Ukrayna askeri işaretlerini kullanamasınlar ve gönüllü kuruluşlar da, yani yardım kuruluşları da bunlardan gelecek bağışları kabul etmesin. Çünkü bunların orduya bağışlayacağı 3-5 eşya şeyin yanında, ordudan götürdüklerinin yanında hiçbir şey diyor bu gazetenin haberi. Bu da tabii hani savaşın pek çok yıkıcı boyutu var. Bu gördüğümüz haber de savaşın yıkıcı boyutlarından biri. Evet değerli izleyenler, bugün sabah erken saatlerde Ruslar Ukrayna'nın Harkov kentine yoğun şekilde İHA saldırısı düzenlediler. Ukrayna geneline Ruslar bugün sabah erken saatlerde 20 civarında kamikaze İHA göndermiş ve Ukrayna'nın resmi açıklamasına göre bu 20 İHA'dan 11'ini Ukrayna havada imha etmeyi başarmış. Fakat 9 tanesi tabii çeşitli hedeflere ulaşmış durumda ve bunlar da genellikle askeri hedefler ya da altyapı tesisleri ve enerji tesisleri. Ve bunlardan bir tanesi işte Harkov'da epey bazı yerlerde yıkıma yol açıyor ve edinilen bilgilere göre içlerinde 3 tane kurtarma gönüllüsü, bir kişi ise sivil olmak üzere 4 kişi hayatını kaybetmiş. Harkov'da bu sabah 12 kişinin ise yaralı olduğu bildiriliyor ve ayrıca Rus İHA'ları özellikle son zamanlarda giderek enerji tesislerine hedef aldığı için ve cephe hattına yakın olan yerlerdeki enerji tesislerine hedef aldığı için bunun ağır sonuçları oluyor ve en son bugünkü haberlerde Harkov ilinde, ki orası Ukrayna'nın en büyük illerinden biri, orada şu anda 350 bin evin elektriksiz kaldığı bildiriliyor. Rusların bu en son İHA saldırılarının sonucunda. Yani daha önceden de konuştuğumuz üzere Ukrayna'nın bir yıldan fazla zamandan beridir, yani geçen senenin kışından beri bilmediği bir durumdu bu.
Yani böyle Rus İHA saldırıları sonucunda elektrik kesintilerinin olması bir yıldan fazla zamandır görülmüyordu. Fakat son zamanlarda sürekli Harkov'a yönelik saldırılar artmış durumda ve cephe hattındaki diğer bölgelere yönelik saldırılar da artmış durumda. Bunlar dünkü videoda da konuştuğumuz üzere Rusya'nın yaz başlarında Ukrayna'da cepheyi yarma girişimiyle bağlantılı olarak değerlendiriliyor. Yani Ruslar cepheyi yarmadan önce Ukrayna hatlarında, yani Ukrayna hatlarının hemen arkasındaki bütün altyapıyı göçertmeye çalışıyorlar. Ve ayrıca yine gazetelerde gördüğümüz kadarıyla savaş bölgelerinde, yani Harkov gibi, Zaporojye gibi ateş hattına yakın olan bölgelerden pek çok kişi yeniden yurt dışına göç etmeye başlamış. Yani göçlerin önemli bir kısmı yine Avrupa ülkelerine, bir kısmı ise sınırda yer alan Lviv iline. Ve Lviv'de yapılan açıklamada sadece yılbaşından bu yana bile binlerce kişinin doğudan gelip, yani çatışmaların olduğu bölgelerden Lviv'e gelip yerleştiği bildiriliyor. Yani bu eğilim geçen sene epey bir düşmüştü, göç eğilimi hatta tersine dönmüştü. Şimdi çatışmaların sürmesiyle beraber bu eğilimin arttığı dile getiriliyor. Onun dışında bugün 4 Nisan tarihi NATO Teşkilatı'nın, Kuzey Atlantik İttifakı'nın kuruluşunun 75. yıl dönümü. Bu nedenle Brüksel'de çeşitli böyle anma etkinlikleri düzenleniyor. Öbür taraftan yalnız Rusya'dan yapılan açıklamada Rusya ile NATO'nun açık çatışma halinde olduğu belirtildi. Rusya Cumhurbaşkanı Vladimir Putin'in sözcüsü Dimitri Peskov, NATO'nun yüzündeki maskenin düştüğünü ifade etti ve NATO Avrupa'nın hiçbir şekilde güvenliğine katkı sağlamadığı gibi Avrupa'da çatışmaların artmasına neden oluyor şeklinde konuştu. Tabii bu açıklamalar acaba Rusya ile NATO arasında da doğrudan bir çatışma başlar mı şeklindeki tartışmaları yine gündeme getirdi. Gerçi Putin birkaç gün önce şunu söylemişti. Rusya'nın NATO'ya saldıracağı yönündeki haberler tamamen palavradır şeklinde bir açıklamada bulunmuştu. Fakat bu savaşın başlaması da bize gösterdi ki olmaz olmaz. Yani her türlü şey ihtimal dahilinde ve gerçekten bu savaşın her yöne doğru evrilme ihtimali bulunuyor. Evet ve bunun dışında da yine Ukrayna'da kaygı yaratan bir diğer gelişme. Ayrıca Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov Ukrayna'yı terörist devlet olarak nitelendirdi. Moskova ilinde meydana gelen terör saldırısından yine Ukrayna'yı sorumlu tuttu ve bu da Rusya ile Ukrayna arasındaki çatışmanın önümüzdeki haftalarda, aylarda daha da şiddetleneceğinin bir işareti olarak yorumlanabilir.
Ukrayna'nın kaygı duyduğu bir diğer olay da dünkü videoda da konuşmuştuk. Avrupa ülkelerinde radikal sağ akımların giderek güçlenmesi ve Ukrayna yönetimi yani bu akımlar, Avrupa'daki radikal sağ akımların pek çoğu Rusya ile de iyi ilişkiye sahip durumda ve bunların Haziran ayında yapılacak olan Avrupa Parlamentosu seçimlerinde daha büyük başarı elde etmesi bekleniyor. Bu da Ukrayna'nın Avrupa ile olan ilişkilerini biraz daha bozabilecek bir gelişme olarak değerlendiriliyor. Evet, gelişmeleri ben yarın ve öbür gün diğer videolarda size çeşitli boyutlarıyla aktarmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize savaştan uzak, barış dolu güzel günler diliyorum.